Hepinize reklamlar arkadaşlar. Bugün sizler Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar girelim de. Benim kaldığım yerden devam edeceğiz mecbur, gördüğünüz gibi. Benim eski hesabım şuydu. O hesap kapandı gördüğünüz gibi şekilde. Ben bu şekildeydi. Bu şekilde Gale vardı falan. Uzun zamandır karakter çıkmıyor arkadaşlar. Bu sezonda 20'ye kadar geldim. Hiçbirinden bir şey çıkmadı. Bu kadar karakterim var, 18 savaşçı. Choco Piper geldi. 6 gün sonra da Johnny Max gelecek. Yeni karakter Lou geldi. Evet, şunu alalım. Şöyle benim kurduğum haritalar arkadaşlar bunlar. Envercik falan var. Şimdi hemen başlayalım. Ben Carla ile girmek istiyorum. Arkadaşlar bayağı bir abone olursak yani en baştan Brawl Stars'ı çekerim. Çekebilirim yani. Ama yeni şeyler kuracağım falan. Ben oyuna belki Google Play kodu falan alırsak oyuna para yatırabilirim. 100 aboneyi geçersek mesela 101 olabilir. 100 aboneyi geçersek belki yapabilirim ama belki. Belki diyorum bakın. Belki en baştan oyunu oynayacağım. En baştan. Ama bu hesap gitmeyecek tabi. Araştıracağım YouTube'dan. Bugün 2 video çekeceğim veya 3 video da çekebilirim, bilmiyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hızlıca başlayalım. Carla ile girelim. Şuraya girelim, merak ettim. Görüntümü açmadım bugün. Dün de açmamıştım. Ha, bu tek hesaplaşma. Meşeli. Bütün karakterlerin adını biliyorum arkadaşlar. Akışlar. Akın hadi. Sudan akın. <laughs> Akışlar. Espriyi anlayanlar videoyu beğensin arkadaşlar. Bakalım ama güzeldi yani. Güzel sayılır. Daha gidelim. Niye gidiyorum arkadaşlar buraya? Çünkü 10 tane şey alıyorum. Jeton. Katlayıcı. Katıcı. Babamın telefonunda Colette çıktı savaş kutusundan. Evet, ben şurada. Hızlı hızlı. İnşallah buraya gelmezler. Evet.
Hop. Hello. <laughs> Adam tekrar gelecek kesin. O yüzden bekleyeyim adamı. Gelecek. Hop. Gelmedi. Video. Rico var mı kardeşim sen? Rico yapmış adını. Rico onu öldürmüş. Abi.
Şey ne yapıyor Ceylin Elvin?
Bu arada ben video izlediğim için oyun bana bundan verdi. Finalisti. Finalist mi deniyor ona? Ne deniyor bilmiyorum. Abi ya bir böyle iki ok atıyor. Carl ile girmeyeceğim. Güzeldi. Yani beğenmedim diyemem bunu da.
Neyle zevk alıyorsa o oyalanmak
Ne diyelim? Ne seçelim abi? Colt.
hobi olarak kabul.
Colt seçelim, hemen girelim. Evet, şu an ortalar kızıştı.
Ben bunu onun arkadaşının dükkanında gördüm, biliyor musun? Çok şirinsin.
Neyse.
Telefon tutucu. Arkasında da ışık var. Ben ondan sonra istemiştim ya, babama da sormuştum.
Oh my god.
Hayır, eskiden
Allah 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 Allah. Hayır hayır, no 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 no. Oh oh oh.
Kesinlikle alacağım anne, bende yok.
Abi çok efsane bir yer ya. Dı dı dı.
Kırmayan naylon.
Hayır, ne olur ne olur yapmayın da. Kaçıyorum ben.
Yok ya.
Kaçtım kaçtım kaçtım. Canımda olsun, öldüreceğim onları. Göreceksiniz siz. Şuradan geçeyim.
Kimse yok.
Hello guys. Evet, hesaplaşma. Hesaplaşma niye şeyde göstereyim?
Eşek bir bu arada.
Çok iyiydi. Evet, buradan sağ çıktı açalım. Bir şey çıkmadı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak şu ipe de yapabilirsin.
Ben şu ipe geçelim
Ne yapacaksın biliyor musun? İğneyi geçirsin, iğneden
Abi çok güzeldi ya. Efsane bir moddu. Oh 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 oh, no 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 no. Direkt ben kaçayım abi şuradan. Run. Go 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 go. Oğlum oğlum yapmayın daha şunu. Yavaşlamayı sevmiyorum.
Ceylin de bunun gibi bir şey arıyormuş.
Tıt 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 tıt.
Şöyle derken yani böyle arkalı.
Abi oraya nasıl geçeceğim?
Böyle. Burası dümdüz buralar.
Şey bulmamız lazım. İnşallah oraya hiç kimse geçmez.
Ben o taraf.
Tek ben geçerim.
Anne diğerleri nerede?
Aha.
Arka tarafa koydum değil mi?
Koş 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 koş.
Çorap var ya kızım, çorap.
Hemen şu şeyleri alalım.
Benim çoraplarım var ya orada.
Işınladı beni. Işınladı beni Scotty.
Ben anneninkine koyacaktım. Annemin çekmecesinde olmadı diye koydum.
Keşke ultim olsa da şurayı kırsam.
Unuttun mu?
Buraya gelsene. Allah gelmeyin oğlum. Oğlum buraya gelmeyin. Ne oldu? Hayır hayır. No. Niye tek atıyor adamlar bana ya? Çıkışımı unuttum.
Şey.
Çok da güzel değildi. O yüzden beğenmedim. 20 elması alırsak kademe mi atlasam yoksa büyük kutu mu açsam? Kademe de atlasam yine aynı şey. Kademe atlayayım o zaman.
Bak bir kadın geçse ki. Çok küçük. Onu oradan nasıl? Bak azıcık çıktım direkt tutacağım.
Tek hesaplaşma neyle girsem? Şeyle gireyim. Ben normalde çift hesaplaşmayı daha çok seviyorum. Ama tek hesaplaşma gireyim dedim sizin için.
Orada görünmüyor mu?
Şimdi onu alacaklar. Evet. Biliyorum da abi ben.
İyi sağ ol.
Alacaklar.
Girdi mi? Girdi mi?
Hadi, hayır, hayır, hayır. Rock'la girmeyecektim. Hata, hata, no, hata, hata. Neyle gireyim? Baka baka. Baka bakos.
Şeyler geçiyor mu?
Bak ip kalın. Bundan geçer de o iğne kalın. Onlar da boncuk geçer.
Bakın orada Sprout var. Sprout'un yanına gidiyorum. Orada yük gördü ya. Yükleri almak isterim.
Hangi boncuk geçti? En altına geçer.
Hello. Allah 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 Allah. Gelme gelme gelme. Teşekkür ederim. Hala Ortingen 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 Ortingen. Sen istedin. Bu her şey. Arkadaşlar beni TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Bu arada. Zaten bebeklik resmi çıkar. Bu gerçek bizden. Sizin olayınız şok şok şok. Bakıyorum da görem. Herkesten hiçbir gerçek yok.
Şu iğneleri de
Hortingen, Hortingen. Hortingen. Hortingen tamam. Bizim olayımız bu yer. Bizden sizin olayınız yok yok yok. Bakayım. Las Kopat. Aa, <laughs> Laz abi olabilir mi bu? Can bas, can bas. Bu gerçek bizden sizin olayınız. Ama yine kazandım abicim de. 76 tane vardı. Vay. Bizden sizin olayınız yok. Cinle gireceğim. Cin. Alışmak istiyorum tek hesaplaşmaya arkadaşlar. O yüzden tek hesaplaşmaya gidiyorum. Bu gerçek bizden sizin olayınız yok yok yok.
Geçtim Alkışlıyorum.
Böyle yapacaksın. Şimdi geçireceksin.
Bizim olayımız bu gerçek bizden.
İstediğin boncukları.
Olayımız şok şok şok.
İlk geçirmedim.
Diyorum da göremedim. Bizden hiçbir gerçek yok. İşte hesap kanalım canım da olsun.
Onu
Ne? Dolacağım.
Nasıl ip dolacak?
Anne hani kadın böyle
Olayımız bu bizden sizin olayınız şok.
battığımız ya böyle böyle.
Gelme gelme gelme.
Onu yapma.
Yok yok.
Bu gerçek biz.
Ben böyle şey oynayayım
Bu El Primo olduğu için hemen ölüyor. Yakından vurma özelliği var çünkü. Ender savaşçı. Da niye Ender'le giriyorsun? Bu gerçek bizden. Hadi kazanalım şu maçı. 10 kupa alayım.
Kolye olur, bilek.
Bu gerçek bizden. Hello hello hello. Hello. Şok şok şok. Bakıyorum. Bu kadar.
Mesela şöyle yapacaksın.
10 kupa aldım. 68 tane de şey aldım.
Ben böyle yapacağına karar verdim.
Ne?
Aradaki
Bu görev yapalım ya. Birbiriyle
çok anlamsız bir şey almışsın.
şey 3 maç kazanacağım. Bu gerçek bizden. Bu arada kupamda bu. Tike az kaldı. Tik. Tiki var tiki. Tikin tiki var. Tikin tiki.
Kolye olur.
Arkadaşlar ikinci video biraz kısa olabilir. Belki uzun da olabilir. Bilmiyorum. Çünkü yorulacağım bayağı.
Da bir şey olmaz. Böyle dursun.
Bu gerçek bizden.
Şu Marmara'yı almalıyız.
Bizim olayımız. Dün duyuru yaptım.
Bence
Bir kişi izlemiş onu. Onu da kim izledi bilmiyorum.
Ama bu şey olsa çok güzel.
Görebilsem. Oğlum oğlum oğlum. Oğlum oğlum oğlum.
Ben bunu yine saklıyorum, belki bir şey bulurum.
Hello guys.
Bir şey bulunmaz ama belki bulurum.
Bunu da ye Allah. Heh, yedi şimdi.
Hayır anne, ben dedim ki buraya güzel bir şey.
Şunu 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 hadi.
Yok, ben şey, ara ara yapabilirsin. Arasına bir boncuk Çıkartınca önemli değil.
Beyaz.
Hadi bakalım. Laskopat, laskopat.
Şu renkler.
Hop bunu al. Bunu ayar. Bu niye?
Bunlardan verebilirim.
Sonradan.
Bunlar üzeri mavileri verebilirim, mavi.
Bu her şey. Sensiz olayım çok çok çok.
Beyaz boncuk verebilirim.
Hiç şey yok.
Bunlar verebilirim.
Hurra.
Aa, bileklik.
Arada bu şarkıyı TikTok'tan gördüm.
Yapma, güzel oldu.
Abi Allah.
Ama daha düzgün yapabilirsin yani. Ben karışık koydum.
Ha, anladım.
Mesela bunu
Hala Amber'in şeyi burada duruyor.
şundan mesela şunun ve şu mavi boncuklardan.
Gel gel.
Şundan mavi.
Gelir misin bir ya? Canın olsun da. Getireceğim yani.
Şöyle düzgün başlayalım ben.
Hadi gel.
İşte bu kadar.
Hadi.
Şimdi anne tut ucundan.
Bir dakika.
10 kupa geldi. Buradan da şey.
Bir
Evet, tamam.
biraz
Şunu da merak ettim. Buna da girelim. Bakalım. Aa şey. Aa, çık çık. Ayrıl.
anne çıktı bana çıkmış. Şimdi ben sana buradan
Niye çıkmaması Sen yapacaksın.
Bakıyorum da göre.
Ben aldım, benim işim var.
Herkesten hiçbir gerçek.
Senin oyalanman zevk.
Bunu bizim takımdan zannettim.
Kendin yapacaksın. Nasıl istiyorsun? Beğenmezsen çıkart diye. Ama benim gibi çıkart. Zor geçiyor çünkü. Bunu da kırmadım ki çıkmasın gibi diye.
Göremedim hiçbir gerçek.
Şimdilik dursun. Bitince ne kadar uzunsa yapacaksa buna göre.
Göremedim de gör. Herkesten hiçbir gerçek. Oğlum öldürseniz adamları.
Hayır. Böyle geçeceğim.
Hayır. Önce ne yapacaksın biliyor musun?
Ben burayı beğenmedim abi. Bu ne?
Bak şimdi az dur.
Beğenmedim ben burayı. Bu ne ya?
Önce mesela kolyenin damlası boncuklardan
Ben beğenmedim burayı. <laughs> Abi adamlar çalıda bekliyor ama hile var bunda. Çalı koymasaydın hiç o zaman.
Ne olur? Fark etmez, bileklik de yapalım. Böyle mi?
kolye yapacaksan önce düzlerden rengarenk koyman lazım. Şöyle şu kadar ya da şu kadar.
Abi.
Sonra ucuna şu kadar mesela düz gelecek.
Abi şu an o Mortis var ya, Mortis'e gıcık oldum.
Uç kısma gelen yeri, sarkan yeri bu şunlardan koyacaksın ara ara.
Hep çalıda bekliyorlar oğlum. Çalıda beklemeyin lan.
Hayır, bir tane.
Niye çalıda bekliyorsunuz ki?
Şöyle şöyle.
Git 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 git.
Ucuna mı bir tane? En ucuna.
Öldürdüm adamı.
O zaman ne yapacaksın?
12 yükleri var.
Şunlardan dizeceksin tane tane. Bir mavi, Bir inci.
Aynı sıraya göre.
Evet.
Hadi be. Adamın canı çok az. Abi beğenmedim burayı ya. Hiç güzel değil ya.
Mavi koyacağım.
Burayı ben şey zannettim. Kupa mı kaybettim?
O zaman pembe koyalım.
Ben göremedim ha. Hiç güzel.
Korkuyorum.
Öyle gidelim. Şimdi abi dur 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 dur. Amanın.
Mesela ucuna ne koysam diye düşünüyorum. Bir tane koymayı düşünüyorum.
Bir tane, bir tanecik olmaz. Birkaç tane ucuna koyarsın, göstersin kendini.
Hello guys.
Böyle rengarenk. Bak güzel oldu.
Demin bana vurmaya çalışıyordu. Arap mı bu?
Aynı sırayla tam şunun arasındaki renkleri farklı koyabilirsin.
Arap galiba. Lu vurma. Lu çok fazla vuruyor abi.
Şeyler. Ha. Bu rengini kendin belirliyorsun.
Lu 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 lu.
Ama burada değil. Masaya git ya da şuraya git.
Anne buraya götürsün kalır.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Boş olan yere
Yapma yapma ya. Abi şaka mı?
Bak
Kupa kaybetmedim değil mi? Abi. Kupa kaybetmişim. Olmaz ki ya.
kaldır şimdi ipi al. Nereye gidiyor?
Hadi biz şuna kazanalım.
Ya da burada yapacağım. Masayı buraya çekeceğim.
Adam beni arıyor. Gıcık oldu. Göremedim. Hiçbir gerçek yok. Hello hello.
Anladın mı olayı? Bunlar hep eski şeylerden kızım.
Oğlum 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 yapma.
Herkes yapıyor. Kim alacak benden?
Birbirinin sopası dönüyor mu? Oha. Arkadaşlar. Şu an size bir mantık buldum. Ben bunu şey atarım. Nerede abi şey? Heh. Bakın Bibi'nin sopası dönüyor. Gördünüz mü şurada? Şöyle. Bibi'nin sopası dönüyor. Geldim. Gider misin?
Bir kere vurayım. Tabii. Tamam ya, yine kupa aldık. 8 kupa. Gördünüz mü arkadaşlar? Bibi'nin sopası nedense döne kaldı böyle bum bum bum. Bug'a mı girdi anlamadım. Galiba bug'a girmiştir ya. Hiçbir gerçek yok. Fury energy. Max to the max. Ekle bir size. Gidelim. Ortingen, Ortingen, Ortingen. Hayır, Ortingen değil. <laughs> Adamı kandırdım. Hello guys. Koydu. Bu da 8 bite. Yapma yapmayın. Ben niye buraya geldim Allah'ım? Geri döndü bu. Ben de geri döneceğim. MR.P. Ben de geri dönüyorum. Hello, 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 hello. Burası daha kötüymüş. Burası daha iyiymiş. Tekrar gelsene buraya. Kaldım burada, ne yapacağım? Bir şey yapamayacağım mecbur. Aha. Ama adam uzaktan vuruyor. Ben yapmış bir de adını. Bu her şey bizden sizin olayım. Şok şok şok. Şimdi nereye gideceksin? Bizim olayımız bu var. Ölecek ki orada. Öl. Ve buradan şeyimizi de alalım. 20 elmas. Yukarı atlayalım, alalım buna. Bir şey çıkmadı. 10 tane şeyim kaldı. Aa tam da. Bakar mısın şurası? Ha. 1-0 olduğunu şimdi anladım. Kuşatma yok. Uf. Neyse, bugünkü videom bu kadar değil.
Bundan birkaç dakika sonra bir tane daha video atacağım. İki video daha atacağım. Hangi oyunu atsam diye düşüneceğim. Sizin için hadi şunları da aldım arkadaşlar. Aldım. Alayım abi şunu da. Sizin için bunları da aldım. Benim bugünkü videom bu kadardı. Başka videoda başka zamanda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye. Bu arada Choco Piper da deneyelim hadi. Yeni geldi. Ben denedim ama sizin önünüzde de deneyeceğim. Ben buldum arkadaşlar. Söylemiyorum. Bir dahaki video hangisi olacak söylemiyorum. Şöyle Choco Piper'da bu şekilde. Şöyle. Vur. Vur. Bu şekilde Choco Piper'da. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu bitirelim. Benim bugünkü videom bu kadardı. Başka videoda başka zamanda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.